Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Arun Gaming'de sizlerle birlikteyiz. Az önce bir bölüm daha çektim. Tavuk fabrikası ile ilgili. Şimdi yeni bir bölüm çekiyorum. Gündüz açılan ve kapanan kapı yapımı. Hemen gerekli malzemeleri toplayalım. Geçen videodan kalma eşyalar üzerinde duruyor. Şimdi redstone sistemiyle ilgili bölüm olduğu için kızıltaş, güneş sensörü, kızıltaş meşalesi, herhangi bir tane blok olur. Ben de üzgün kum taşı kullanacağım. Seviyorum çünkü. Server'ın da zaten çoğu ondan yapılı. Kızıltaş yenileyici, redstone repeater ve yapışkan piston. Tamam, hemen başlayalım videoya. İlk önce <clears throat> bu uzunlukta yapalım. Genelde zaten bu uzunlukta oluyor kapılar. Şimdi böyle böyle. Evet, gündüz olduğu için gördüğünüz gibi çalışıyor şu anda. Çok kolay bir sistem var. Görmeniz için daha hoş görebileceğiniz şekilde. Böyle yapalım. Bir saniye. Evet arkadaşlar, gündüz açıkken açık oluyor. Gördüğünüz gibi. Mesela burayı böyle bir kapı düşünün. Gündüzleri açık. Ama gece olduğu zaman kapanıyor. Gündüz açılıyor. Gece kapanıyor. Gündüz açılıyor. Gece kapanıyor. Böyle fanteziler yapabilirsiniz. Son serverınızı çökertebilirsiniz. Şimdi peki siz diyeceksiniz şimdi. Peki bunun şeyi nasıl yapılıyor? Tam tersi. İşte gündüz kapalı olup gece açılanları böyle disco müsko yapsak o tarz. Mantıklı fikir vallahi, benim de aklıma geldi. Şimdi şöyle bir sistem yapıyoruz. Bunu bir uzatalım şöyle. Bu böyle, bu böyle. Burada amaç sistemi değiştirmek. Öyle çok büyük bir şey yapmıyoruz. Gördüğünüz gibi elektrik üretiliyor. Burada elektriği nötrlüyor. Sonra bu elektrik çalışıyor, kapalı oluyor. Bunu aynısını karşı tarafa yapıyoruz. Ve gördüğünüz gibi gündüzleri kapalı, geceleri açık. Gündüzleri kapalı, geceleri açık. Her neyse, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olursanız sevinirim. <laughs> Teşekkürler.